Ata.
Efendim.
Anneciğim bir oyun oynayalım mı?
Tamam.
Ne bu oyun?
Thomas seti.
Evet, Thomas tren seti. Oynayalım mı seninle?
Of.
Bu kutunun içindekileri şuraya koymuştuk. Buraya.
Sen ne diyorsun? Bu nasıl ya?
Hadi oynayalım.
Ben salonu hiç.
Böyle kocaman yapsak.
O da olmaz.
Bakalım bir şunlara bir bakmak istiyorum ben. O da şeması Ata.
Ne?
Nasıl yapacağımızı gösterecek bize.
Ama.
Tamam.
O zaman o temazı.
Evet. Şunların isimleri ne anneciğim?
Ne ama bilmem.
Bence bilirsin. Şunun adı ne?
Hı?
Ee, bu galiba vagon farceur değil mi?
Evet.
Evet. Emin misin?
Evet sevindim.
O muzip gülüş ne peki?
Hangi?
O muzip gülüş ne? Bu kim? Bu kim anne?
Perseus.
Farceur mu?
Evet.
Peki bu Farseur'sa bu kim?
Thomas.
Thomas mı? Bence yer değiştirdik değil mi? Bu kim? Ashima mıydı bu?
Max, Maxton.
Hayır, Paxton bu. Ata bizle oyun oynuyor.
Hayır. Ya anne.
Paxton bu anneciğim.
Ya anne.
Annem.
Hadi.
Bu da, bu kim? Bu kim Ata? Hong Mei değil mi bu da? Bunlar böyle birbirlerine geçiyor.
Ya anne.
Şöyle.
Anne hayır yapma.
Hayır, sadece göstereceğim arkadaşlara.
Gösterme.
Bak böyle geçiyor birbirine.
Arkadaşlar birleşmiyor.
<laughs> Neden?
Arkadaşlar birleşmiyordu.
Ata bugün biraz nazlandı mı? Ne yaptı acaba?
Hadi oynayalım.
Hayır, bunun kömürü yok anneciğim. Bu vagon farceur'un kömürü nerede?
Kömür. Bu da.
Nerede hani? <laughs> Evet, oradaymış. Hadi koy bakalım üzerine. Çok güzel.
Şimdi, şimdi koyalım. Sen yapalım hadi.
Treni yapalım hadi bakalım. Sen yapabilecek misin treni?
Annem. Ben bunun yüksekliğini koyalım.
Evet anneciğim.
Ben bunu yiyeyim.
Şimdi bak burada ne yazıyor biliyor musun? Bu onun şöyle olacağını söylüyor bize şu şekilde. Burada parçalardan bahsetmiş. Her parçadan kaçar adet var. Bunlardan bahsetmiş. Sonra Ata bunu karalamış tabii. <laughs> Burada da hangi parçanın nereye gireceğinden bahsetmiş.
Ne güzel benzedim. Hadi.
Hadi geç bakalım karşıma bebeğim.
Ne var burada? Anne şeymiş, yüksektepenin yanıymış burası.
Öyle miymiş sen?
Yüksektepe şeydeymiş. Ne yazıyor?
Ne demiş?
Yüksektepe yukarıda yani.
Hı hı.
Yüksektepe'nin tam tepesi yukarıdaymış.
Anladım anneciğim. Gel bakalım bir bakalım nasıl yapacağız.
Oradaki kurallara göre yapalım mı?
Olur.
Tamam. Şimdi
Anne bu nereye takılıyor? Bu ne?
önce bunları bir ayıralım.
Anne bu ne?
Bak bunun böyle arkasında şöyle şeyler yazıyor. Mesela bu S iki yazıyor burada. Burada görebiliyor musunuz? Şurada S iki yazıyor. Bu nedir? Bu C L.
Hadi anne.
Efendim bebeğim.
Yapalım.
Tamam, yapalım anneciğim. Biz kapatalım, treni yapalım. O zaman şimdi kamerayı kapatalım. Treni yaptıktan sonra tekrar konuşalım, olur mu?
Olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz yaptık tren setini.
Hayır. Yapmadık hala kalan.
Bir dakika anneciğim. Ata bugün biraz evet huysuz. Şöyle çok güzel bir şey. Ata bunların isimlerini anneciğim söyleyelim, oynamaya başlayalım, olur mu?
Olur.
Çok güzel oldu bak.
Hangilerin?
Gel yanıma sen.
Hangisinin?
Buradaki oyuncakların adını söylemek ister misin?
Özür söyle.
Ben mi söyleyeyim? Bu Hong Mei. Bu Thomas. Asıl kahraman bu aslında. Bu birinci olsun bence. Bu Vagon Farceur. Bu Paxton. Bu Ashima. İşte bu kadar. beş tane trenimiz var. Ve böyle de bir tren setimiz var. Bu Thomas tren seti. Şuradan tekrar gösterelim anneciğim.
Niye?
Kutusunu gösterelim arkadaşlar. Belki almak isteyen olur. İşte bu. Şu şekilde de. Şurada şöyle oyunu da paylaşmışlar. Böyle bu şekilde bir şey. Tamam anneciğim, hadi gel oynayalım. Birleştirerek mi oynayalım Ata, nasıl istersin?
Biletlemeye konuyor.
Birleştirmeyerek oynayalım. Bak mesela Thomas şimdi şuradan gelsin, tamam mı? Bak Thomas'a. Böyle geliyor, <laughs> geliyor, geliyor.
Anne bırak. Bırak.
Ama sen oyna demiştin.
Anne bırak.
Dur, en tepede bırakacağız ki uçacak oradan.
Diyor bak.
Aa! <laughs>
Anladım.
Anneciğim.
Ya şimdi ben gideceğim.
Şimdi sen gittir bakalım Ata.
Anne ben buradayım. En arkadayım ben.
En arkada mısın?
Evet. En arkadayım.
Yap bakalım bir.
Anne bunu taksan böyle. Anne ama bu buradan yani nereden bitiyor?
Nasıl nereden bitiyor?
Şuradan şöyle giyiniyor.
Evet.
Sonra buradan yukarı çıkıyor. Buradan sola gittiği zaman buradan şöyle bunun içinden mi geçiyor ya?
Evet, böyle düz yapacaksın. Sonra köprüden geçireceksin. Oradan böyle uçuracaksın Ata vın diye.
Buradan gideceğim ben.
Oradan da gidebilirsin, öyle de olur. Bak öyle gelip bu yeşil köprüye gelebilirsin öncelikle.
Ne geç?
Buradaki var ya, şu açık yeşil olan köprüye gelebiliriz. Şuna.
Biliyorum yayladım.
Gel bakalım, bekliyorum.
Hmm. Ne?
Thomas yola çıktı. Geliyor. Evet. Önce yokuş ya orası. Senin çıkarman gerekiyor yokuştan Thomas'ı.
Ama bak düşüyor bu o zaman.
Çıkarsan tamam, önemli değil. Çok önemli değil anneciğim. Kaldır istersen onu.
Yani. Ne?
Kaldırabilirsin. Bak oldu bile, gördün. Tamam, bana ver onu.
Yani.
Onu kullanmayalım o parçayı.
Şunları alalım. Yani bak çıkıyor, bak çıkıyor.
Kullanalım mı? Bak oldu işte, hiç çıkmadı, gördün mü?
Ama bu çok zorluyor.
Getir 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 getir. Evet. Çok güzel.
Ya, dönmüyor.
Aferin oğluma. Tren raydan çıktı. Bir kaza oldu galiba.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geri geliyor buradan. Kapıdan geri gitti. Geçti kapıdan.
Götür bakalım.
Yani.
Arkadaşlarına çarpacak ama. Diğer arkadaşları da diğer yöne gitsin o zaman.
Nasıl?
Tekrar o başlangıç çizgisine bak, geldi. Diğerleri de gelsin istersen.
Ya ben nasıl geçeceğim? O zaman ben de geri buradan geleyim. Hmm.
Tekrar dönüyor musun geri? <laughs>
Layların güzel olmasına ben demem. Hmm. Bir de kapıya geleceğim ben. Böyle. Böyle.
O tepeye gelince bırak, oradan uçsun aşağıya.
Anne bak yok eğiliyor işi.
İşte çok bastırıyorsun anneciğim. Bastırmadan. Sonuçta onlar plastik. Birazcık daha ilerle. Yine kaza yaptık. Tren uçuyor. Çok tehlikeli. Bırak şimdi onu. Gönder arkadan bir tane. Evet işte bak bu kadar.
Anne boşluk engelliyor.
Önemli değil anneciğim. Diğer taraftan yap. Şuradan yap bir de. Şu karşıdan yap bir de.
Yani orada da var bak. Engeller buradan buraya giderse engel yetiş.
Engeller. Hmm.
Bak.
Hep de engel var.
Anne bak sana göstereyim mi?
Göster anneciğim.
Bak şimdi.
Çok bastırma ama, tamam mı yine? Biraz daha götür.
Bak.
Oo, çok güzel.
Bak bak buraya doğru gitmiyor.
Evet anneciğim. Çünkü neden biliyor musun? Senin bunu böyle açman gerekiyor. Şu şekilde yapman gerekiyor ki tren buradan geçsin. Tamam mı? O yolu kapatmak için yani biz bu treni büyütebiliriz aslında.
Yani. Ne?
Mesela birkaç parça alıp buradan da devam ettirebiliriz buna. Oradan getir.
Ya bak anne eğiliyor yukarı çık.
Bak sen bir oradan getir, şimdi olacak. Bir yap, çok bastırma anneciğim.
Birazcık masayım.
Tabii ki az bir şey.
Yani ama olmuyor benimki.
Götür bakayım bir.
Olmuyor.
Götür bak nasıl olacak.
Yok olmadı.
Bak. Bak burada da bak ben onun yerini yaptım.
Hmm.
Bak böyle gelecek.
Hmm. Hmm.
Ata bak anneciğim. Bak demek istediğim şu.
Çıkaracağım. Bak ben bunu çıkaracağım. Aa, bozacağım artık.
Bak ata bak ne kadar güzel oynadım, gördün mü?
Bak ben bunu bozacağım.
T-Rex mi?
Uzun kapattım bak.
<laughs> Brachiosaurus yani. Değil mi?
Evet.
Böyle tren oynasak daha güzel olmaz mıydı?
Ne?
Tren oynasak daha güzel olmaz mıydı?
Öyle mi?
Bunu böyle güzelce yapsaydık, sen burasını bozmasaydın. Böyle hepsini düşürmeseydin olmaz mıydı acaba?
Ama öyle yapsana diyorum zor kendine. Bir de yapsana kendine.
Dinozor mu yapayım?
Evet.
Nasıl, bundan dinozor yapılır mı ki?
Böyle yapın.
Neyse o zaman biz karışık oynayalım. Şimdi sen hadi hoşça kal yap arkadaşlarına. Hadi hoşça kal yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz de anneciğim.
Yolda videoda görüşürüz.
Dinozor, dinozor videoda görüşürüz. Evet, bugün de dinozor giymişsin. Hep dinozor.